Rinoplastide açık ya da kapalı teknik tercihini nasıl yapıyorum? Burada hastamın tercihini bir kere düşünüyorum. Çünkü bazen hastalar hocam ben kapalı teknik istiyorum veya ben açık teknik ameliyat olmak istiyorum diyorlar. Bunu mutlaka göz önüne alıyorum kararı verirken. Ancak tabii hastalar da burada çok da böyle ısrarcı olmuyor genelde. Daha çok bunu benim yönlendirmem belirliyor. Yani genelde yaklaşımım şöyle. Çok büyük burunlarda, çok problemli, çok eğri, çok kemikli, çok sıkıntılı burunlarda açık teknik tercih etmeyi istiyorum. Çünkü daha rahat oluyorum cerrahi esnasında. Ben de daha konforlu oluyorum. Yani her şey daha kontrolüm altında olduğunu hissediyorum. Bir de uyguladığım bazı farklı böyle metotlar ya da teknikler var. Bu teknikleri kapalı yaptığım zaman ameliyatı uygulaması çok kolay olmuyor. Çoğu zaman imkan olmuyor hatta. Dolayısıyla da genelde açık teknik tercih ediyorum diyebilirim. Ancak kapalı teknik de nadir tercih ettiğim bir yöntem değil. Böyle daha küçük burunlarda, daha problemsiz burunlarda kapalı teknik tercih etmeyi seviyorum. Ben genelde bu bana gelen hastamın burnunu istediği doğrultuda en iyi hangi teknikte gerçekleştireceksem ya da sonuç alacaksam onu tercih ediyorum. Dolayısıyla da seçimi böyle yapıyorum.